Herkese merhaba, ben Orsa Akademi'den Emre. Geçen dersimizde hatırlarsanız güncelleme CS'imizi, ay fotoğraf ön izleme CS'imizi hazırlamıştık. Burada bakın upload images'ı iki ünlemle yaptığınız zaman default text'i hide diyor ve show'luyor. Length'ine göre almadığı için garip bir şekilde bir hata oldu orada, anlamadım. Colon 2, margin bottom 2 verdik burada. Bunu değiştirdik. Ve ekstradan personel ekleme kontrollerimiz artık personel kontrolümüz artık personel ekleme kontrolörü. Bunu layout'tan değiştirmeyi unutmayın. Bakın burada layout'tan ekleme olarak değiştirmeyi unutmayın ve aynı zamanda bunun butonunu buradan değiştirmeyi unutmayın. Burada bir yerde olması lazımdı. Buton, buton, buton görmek birazcık zor. Bir dakika. Pardon, buradan değil buradan. Evet, personel listesinde personel ASP kontrolörünü personel ekleme olarak değiştirmeyi unutmayın. Yoksa sayfanız açılmayacaktır. Şimdi medya kütüphanesini şunları kapatalım bir. Şöyle tek tek değil. Hepsini kapatalım direkt. Close all tabs diyorum. Save diyorum. Şimdi fotoğraf ön izlemeyi yaptığımıza göre artık güncelleme kısmına geçebiliriz. Güncellemede şöyle bir şey yapacağım ben. Bizim şimdi iki tane yeni eklenen entity'miz var. Bu entity'lerimi ben migration işlemiyle database'imize kaydettim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu an database'imiz bu şekilde. Medya kütüphanesi, personel medyalar diye bir şey var. Şimdi biz multiplayer olarak fotoğraf kaydedeceğimiz için, yani belki kaydetmeyebiliriz, o fark etmiyor. Sadece personelleri de alabiliriz. Burada personel medyaların üstünde şöyle bir şey olacak. Açıyorum bunu. Execute diyorum. Şimdi buraya gelen fotoğraflar, buraya gelen ID'ler, personel ID, medya ID, aktif mi silindi mi olacak. Şimdi personel ID bizim personellerimizdeki ID'lerimiz olacak. Yani neredeki ID'lerimiz olacak? Şu entity kısmındaki bu ID'lerimiz olacak. Peki buradaki medya ID'miz ne olacak? Yeni eklediğimiz medya kütüphanesinin ID'si olacak. Aynı zamanda buraya bir tane medya kütüphanesi diye bir şey ekledim. Tabii onu anlatmadan önce şunu bitireyim. ID'miz olacak. Tek tek buraya fotoğraflarımız kaydolacak bizim. İki SQL tablosunu birleştirmiş olacağız bu şekilde. Şimdi burada medya kütüphanesi diye bir şey oluşturduk. Bu medya kütüphanesine bizim fotoğraflarımızı kaydedeceğiz. Fotoğraflarımızı yeni bir GUID, yani benzersiz adlarla kaydedeceğiz buraya. Ardından bu benzersiz adları alıp bizim database'imize kaydedeceğiz. Şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. İlk önce personel ekleme JS'imize gelelim. Personel ekleme JS'imizde bir validation işlemi yapacağız gene. Bu validation işleminde uploaded images'in length'i eğer sıfırdan yüksekse bizim fotoğraf yükleme alanı diye oluşturacağımız form datamıza yüklenmesini istiyoruz. İlk önce const diyorum.
Fotoğraf yükleme alanı diyorum. Eşittir new form data diyorum. Form data nesnesini kullanarak biz fotoğrafımızı yükleyeceğiz. Bu fotoğrafımızı nasıl form data nesnesi nedir? Form data nesnesi bizim key ve value'lardan oluşan bir nesnemiz. İçerisine key olarak istediğimiz şeyleri atabiliyoruz ve value olarak da resim file'larımızı yükleyebiliyoruz. Bu fotoğraf controller fotoğrafı yollamanın iki yolu var. Bir tanesi base 64'e dönüştürme, bir tanesi bu. Biz bu yolu kullanacağız. Each diyorum. Nokta each. Şimdi fotoğraf yükleme alanı length'i sıfırdan yüksekse şöyle yapacak. Buraya girecek. Ve diyecek ki upload images. Yalnız bunun U'su büyük. Loaded images virgül function ardından şurayı açalım. Index veriyoruz bir tane. Bu indeksimiz sıfırdan başlıyor. Unutmayın. Şuraya tekrardan açalım. Yalnız burası parantez olacak. Yanlış yere almışız. Şöyle CTRL X'imi atıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bunu da şöyle yapıyorum. Tamamdır. Şimdi bunun içerisinde biz uploaded images'in her file'ını dönüp bir index atayıp bu file'lara value olarak vereceğiz. Pardon, bir key atayıp bu key'lere value atayacağız. Şimdi fotoğraf yükleme alanı diyorum. Nokta append, ardından şöyle bir şey yapalım. Append diyelim. Ardından şöyle şunu iki tane yapalım. Sonra dolar. Ardından index virgülü koydum. File dedim. Şöyle kapattım burayı. Fotoğraf yükleme alanı diye bir şey daha oluşturuyorum. Burada da biz datamızdan gelen, normalde bunu burada oluşturmayacaktık. Unutmuşum, kusura bakmayın. Çünkü modelimizin datamızın gelen şurada datamızdan gelen personel ID'ye göre biz işlem yapacağız. Data nokta şöyle aldık burayı. Sonra şurayı kopyalayalım. Bunu yapmak biraz zor. Okey. Personel ID olarak kaydediyoruz. Ardından buna data nokta ID diyorum. Datamızın ID'sini alıyoruz. Şimdi bir de buna upload images 4'ten fazlaysa buraya girmesini istemiyorum. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağım. If uploaded, yalnız U'su büyük, uploaded images, evet, nokta length büyükse sıfırdan, pardon 4'ten, şöyle şuraya yapalım. Fotoğraf, pardon, alert 4 tane medyadan fazla yükleyemezsiniz. Return atalım. Tamamdır. Şimdi bu Ajax kısmımız tamamlanmadı da. Buranın bitmesi lazım. Burası bitmeden şey olmayacak. Şimdi data doluysa, yani if data.id null değilse buraya girecek. Evet. If data null değilse buraya girecek. Pardon, yanlış yaptık. Şöyle yapalım. Else'ini yazacaktık buraya. Yanlış yazdım. Şimdi eğer fotoğraf yükleme alanı length'i sıfırdan büyük değilse buraya girecek. Buradan da personel listeleme atacağız. Tabii şu anlık yapmamıza gerek yok bunu. Bu şimdilik kalsın. En son yaparız bunu. Şimdi controller kısmımıza geçelim. Controller'ımız ekleme controller. Evet. Şimdi ben buraya yazdım zaten bizim nereye gideceğimizi. Serviste asıl işlemimizi yapacağız. O yüzden burası pek önemli değil. Zaten daha önceki işlemlerin aynısını yaptık. Personeller, servis, personel kaydet, service var bakın burada. Aynı şekilde personel fotoğrafı kaydet servise gidiyor. Fotoğraf yükleme alanı ile birlikte ama tek farkı burada iForm Collection kullanıyor. Bu arada burası medya kütüphanesi olacak. Ya da burayı medya kütüphanesi yapmasam mı? Boolean yapalım. True olarak dönerse, bizim datamız true olarak dönerse bize burası tamamlanmış sayılsın personel ekleme JS'te ve ona göre işlem yapsın. Şimdi fotoğrafımızı kaydediyor. Ardından şöyle gelelim. Fotoğrafı kaydet. Burada interface'ine geldik. Bakın burada da aynı şekilde iForm Collection fotoğraf yükleme alanına geldik. Şimdi bu iForm Collection ne? Bizim oluşturduğumuz form datayı alan nesne. Bunun içerisinde key ve value olarak geliyor bu. Biz bu key ve value'yu servisimizde kullanacağız. Ardından bu serviste kullandığımız key ve value'yu medya kütüphanesine kaydedeceğiz. Medya kütüphanesine kaydettikten sonra da bizim web API'mize yollayacağız. Bu video web app kısmı. Haberiniz olsun. Şimdi güncelleme servis değil, personeller servisimize geldik. Personeller servisimizde bakın burada şu anda servisimiz hazır durumda duruyor. Şimdi ben diyorum ki list String, ardından file names new file new list string diyorum ve var medyalar diyorum. Bu medyalarımı yeni bir list olarak atacağım. New list medya kütüphanesi. Evet. Medyalar yeni bir list olarak, medya kütüphanesi olarak burada duruyor. Şimdi ben bu medyalarımı for each içerisinde dönerek var file in nerede döneceğim? Ay, neyi döneceğim? Files'ın, yani iForm Collection'ın files. Niye files buraya gelmiyor yalnız? Garip. Pardon, files değil. Çünkü fotoğraf yükleme alanı olarak gel. Fotoğraf yükleme alanı nokta files diyerek bunun içerisindeki file dosyalarını, yani resim dosyalarını alabileceğim. Şimdi for each içerisinde bu resim dosyalarını her seferde tek tek bir tanesi alarak döndüreceğim burada. Ve hepsine var file name diyelim mesela. File name path nokta path nokta get file name alamadık. Get file name file nokta file name diyorum. Şimdi burada ne yaptım ben? File'ın ismini, yani dosya ismini almak için file nokta file name'i kullandım. Neyi dönüyorduk biz hatırlarsanız? Fotoğraf yükleme alanı files'ını dönüyorduk. Burada ne kullandık? File'ı kullandık. Bunu file name'ine atadık. Şimdi var new image name diyorum. Ardından devam ediyorum. GUID nokta new GUID to string, <coughs> pardon, string değil. Nokta. Burada ben file name kullanacağım. Yalnız olmadı ama şöyle olması lazım. Artı. Evet. New GUID olarak new image name'imizi oluşturuyoruz ve üstüne file'ımızın ismini koyuyoruz. Ardından bunu var file path path combine nokta combine directory, evet, directory current directory diyerek medya kütüphanemizi kaydedeceğiz burada. Şimdi virgül çift tırnak açtım. Www root slash medya kütüphanesi diyorum. Ardından slash'ı kapatıyorum.
Tekrardan virgülümü atıyorum. New image name diyorum. Bakın, artık buradaki new image name'imi burada kullanarak buradaki medya kütüphanesine kaydettim. Var stream new file stream file path virgül file mode nokta create. Bu kısmı tekrarlı alan kısmında anlatacağım. Tekrardan tekrardan anlatmak istemiyorum bu kısmı çünkü. Şimdi burayı izleseniz yeterli. File paths iki tane yazdık yalnız. Şunu sil. Evet. Şimdi file copy to stream file names nokta add file name. Şimdi file names add file name demeyeceğiz burada. New image name olacak ismi çünkü biz burada SQL'imize bunu yollamak istiyoruz. Bunu değil. Ardından var media new medya kütüphanesi diyorum ve burada burayı açıyorum. Şimdi medya URL, ay medya adı. Sonra bunun ismi artık new image name olacak. Image name. Ardından burada virgül medya URL, pardon, yanlış yaptık. Burası file name olacak. Medya adı olacak burası. Pardon, şöyle yapalım o zaman. Karıştırdık çünkü. Image name. Burası da file name olacak. Evet. Şimdi doğru oldu. Ardından şurayı kapatıyorum. Bunu medyalarıma addliyorum. Evet. Şu an buradaki işlemim bitti benim. Bu işlemimden sonra yapmam gereken tek şey şu. Bakın burada geçen dersimizde de yaptığımız gibi personeller listele servisimizde HTTP client'ımızı aldık ve direkt kullandık. Şöyle bir şey yapacağım. Burada var mı? Kısa yoluyla yapalım hızlıca. Varmış. Şuradan bakın şunu kopyalıyorum. Ne yapar? Şöyle kopyalıyorum. Evet. Artık ben medyalarımı yollayacağım. Şimdi burada HTTP client the await operators can only be used within asynchronous method diyor. Asenkron yapalım bunu. Asenkron yapalım.
Abicim niye yapamadım? Hı, tamam. Şimdi burası oldu. Bakalım not all code path returns value diyor. Niye öyle diyor? Çünkü buradan çıkışı yok maalesef. Şurayı hızlıca halledelim. Yanlışlıkla içeride yapmışız. Kopyalayıp. Evet, artık burası okey. Medyalarımı alacak ve medyalarımı content olarak benim personeller, personel kaydetime alacak. Ama burada personeller, personel kaydeti değil. Medya kütüphanesine yollayacağız. Tabi buraya ID de vereceğiz. Bu ID'yi de bir sonraki dersimde göstereceğim. Şimdi bu video bu kadar. Bu ID nereden geliyor diye sorarsanız da bu ID iForm Collection yapısından geliyor. iForm Collection'a bakın, hatırlarsanız burada bir ID yüklemiştik, personel ID diye. Onu da alıp bir dahaki videomuzda onunla birlikte bu yükleme işlemini yapacağız. Bir sonraki videomuzda ekleme kısmı bitmiş olacak yani. Sonrasında işte listelemeye geçeceğiz ve listelemede en son fotoğrafımızı koyacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler dilerim. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.